Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartlarımı size gösterip ayıracağız. Benim şurada bir Piper ve Jessie diye kartım var. Daha Brawl Stars kartım var ama en sevdiklerimi göstereyim. Piper'dan bir tane daha var. Jessie'den bir tane oldu arkadaşlar. Şöyle bunları Brawl Stars yerine koyacağım. O yüzden Brawl Stars yerine bakalım, ayarlayalım. Şurada benim bir çekmeceliğim var. Buradan birine Brawl Stars yazacağım arkasına tahta kalemimle. Bir de böyle bir şey, mesela hangisi var bilmiyorum ama buna da bir tanesini koyacağım. Buna da lolim, lollerim var bir sürü. Ona da lolleri koyacağım. Şimdi bunlardan birincisine Brawl Stars yazarım. Şöyle arkadaşlar arkaları var. Bro, Brawl Stars mı ne? Bakalım. Arkadaşlar bir saniye. Şey çıktı da. Çekmece. Allah Allah, herhalde çekmece kırıldı. Brawl Stars. Bir saniye arkadaşlar, ben bunu bir sileceğim. Baştan yazacağım. Yanlış yazınca siliniyormuş. O zaman ben bunları önlerine yazsam. Şöyle önlerinde sticker olduğu için arkadaşlar onu çıkartacağım. Biraz zaman harcıyorum ama özür dilerim arkadaşlar. Böyle bir video çekeceğimi tahmin edemediğim için. Size ses geliyorsa arkadaşlar dışarıdan geliyor. Odamda çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncesine bra B. Burasına yazılmıyor ki. Mecbur arkasına. Kalem yazmıyor herhalde. Ben yeni bir tahta kalemi alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Pembe tahta kalemi aldım. Anlamadım, yazamadım bir türlü B harfini de. Çünkü tahta kalemimin ucu bitti. B yazacağım. R yazacağım. A W L. Stars'ı da altına. S T A R S. Tamam. Brawl Stars yazdım arkadaşlar. Yazmasam mıydım acaba ya? Neyse, yazdım. Belki videodan sonra silebilirim ama bilmiyorum. Şimdi bir dakika, benim bir silgim vardı. Silgimi alıp geliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bulamadım arkadaşlar. O yüzden elimle sileyim. Şunu silecektim de Brawl Stars yazısını. Elim hiçbir renk oluşturmadı.
Açıyorum bunu. Buraya Brawl Stars'larımı koyuyorum. Yeni aldığım kartlarım Brawl Stars olarak burada arkadaşlar. Şimdi ben size adlarını söyleyerek koyacağım. Bazılarını diyemiyorum, bilemiyorum arkadaşlar, o yüzden. Piper, Jessie, Darryl, Diamond, Bull, Bull, ikili kart, ikili kart, Darryl, ikili kart, ikili kart, ikili kart, Poco, Darryl, ikili kart, Darryl mi? Hayır, Diamond. İkili kart, Diamond, ikili kart, Diamond, Diamond, ikili kart, sekiz bit, ikili kart ve Bull. Arkadaşlar şimdi ben Brawl Stars'a devam edeyim. Rico, Nita, şunlardan bazıları herhalde. İkili kart, Bar Barley, Nani, Penny, ikili kart, El Primo, Jessie. O Jessie bir tane daha çıktı. Bir tane değilmiş arkadaşlar, ben yanlış biliyormuşum. Colt, Colt Ultra, Sp- Spike, Spike yani Diamond. Hep de Diamond çıkıp çıkıp duruyor. Sinir oldum Diamond. Sevmiyorum zaten ben. Aşçı o da. Şuradakiler P U B G. Ay, Brawl Stars gibi gözüküyor. Unutup gidiyorum isimlerini arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu Tara da önü Piper'lı. Bunu da bir Piper olarak sayıyorum. <laughs> Bir tane daha Piper çıktı. Tara, Piper. Sıra burada. Tig. Tik. Ha yani tik. Tikmiş. Jackie. Diamond. Brock. Spike. Barley. Bo. Gold Mega. Gold Mega. Bo. Penny. Penny.
Bol, Bok, Bok, Bork, Spike, Bo, Colt, Royal, Bibi, Bull, Ay, El Primo, Bibi, sekiz bit, El Primo, Barley, Leon, Diamond, Diamond, Jesse. Herhalde Brawl Stars bitti. Varsa geri yine açar koyarız ama ben göremiyorum ki şimdi sıra neydeydi ya? Ha, Kral Şakir. Kral Şakir'de kafa gitti de <laughs> kafam karıştı. Şimdi şuradan. Aa, iki tane şimdi aynı kart çıktı. Biri Remzi, biri de Remzi. <laughs> Hep Remzi çıkacak kesin. Likle de. Bence kesin bir sürü karakter çıkacak. Kesin bir sürü Şakir çıkacak. Bir de Kral Şakir ya arkadaşlar. Mirket az çıkacak kesinlikle. Çünkü Mirket burada çok fazla yok. Hem. Adı yazmıyorsa da görsellerden okurum. İki tane çıkarsa da birini söylerim. Biri çok, biri net gözüküyorsa. Remzi, Necati, Remzi. Burada ikisi gözüküyor. O yüzden Remzi Canan, Remzi ve Canan, Necati, Necati A. Necati, görevli Necati. A Necati, Necati, İçlik adam, Necati, Kadriye, Mirket, Şakir, Necati, Mirket, Canan. Canan, Peyami, Canan, Necati, Kadriye, Şakir, Remzi, Tanju, Necati, Necati, Ayı Polat, Ayı Polat, Ayı Polat, Necati, Mirket, Remzi, Şakir, Şakir, Kadriye, Remzi, Necati, Necati, Kürşat, İçlik Adam, Peyami. Şarkılı gidiyorum. Şakir, Şakir, Kadriye, Necati, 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 Mirket, Canan, Tanju, Canan, Şakir, Kadriye, Kadriye, dur. Şakir, Canan, dahası var.
Necati, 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 Ayı Polat, Necati, Sütçü, Sütçü. Sütçüyü de görmek isterseniz Sütçü de bu şekilde arkadaşlar. Çok değişik. Sütçüyü neden koyuyorsunuz? Sütçü yerine Cüneyt'i koyabilirdiniz. Cüneyt. Ya da Dünya Çaycı falan. Neyse. Öyle bir karakter var mıydı ya? Herhalde vardı. Şakir. Allah Allah. Remzi, Şakir, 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 Şakir. İçilik Adam, Kadriye, Şakir, Tanju, Remzi. Bir an Şakir, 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 Şakir sürecek sandım arkadaşlar. O kesin bu da Şakir, Şakir diye sürer. Şakir, Remzi, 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 Peyami, Şakir, Kadriye, Necati. Hayır, sürmüyormuş. Bence daha Kral Şakir yok. Varsa da alırız ve sticker çıktı nedense. Allah Allah. Şu Kral Şakir de bitti, sıra. Aa. Bir tane daha da bir tane daha kutuda olması gerekiyormuş. Neyse onu da alayım zaten. Gözümün önünde bir tane daha var. İçinde bir şeyler var ama dökeceğim. Bu. Buna da hmm, değişik farklı kağıtları koyacağım. Şuna P U B G'leri, şuna da LOL'leri koyacağım. Değişik kartları önce ben buraya ne koyacağım ya? Bir dakika. Buraya değişik kağıtları, buraya P U B G. Buna hiç gerek yokmuş ki. Evet, buraya hiç gerek yokmuş. Neden düşündüysem. İskeletler. Fall Guys. Fall Guys. Martin Marazo. Anlamadım. Mike, Minecraft. Kraliyet Devi. Güçlü Elf. Sarı Prens. Kasırga. Oo.
Max Forward, Tadia, Kara Prens. Hiçbirini anlamadım ki. Skeleton, Tomruk. Tomruk ne ya? Kara Prens, Zehir, Zehir. Üst üste zehir, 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 zehir. Minecraft, yine Minecraft. Aa! Brawl Stars, Brawl Stars'tan Emz çıktı. Bunu ilk çekmeceye açıp ya da açmadan şöyle Brawl Stars kartını koydum. Ve baktım içine Emz gelmiş. Tamam. Goblinler. Şöyle koyacağım. Kartlarımı öne çekeceğim. Azaldı ama en fazla LOL olduğu için biraz fazla. Biraz fazla. Ulaştı. Şöyle duracağım çünkü yoruldum. Kahramanlar. Ağaç ayak. LOL'den bir şey buldum. En sevdiğim karakterlerden. Sonuncusu değil. Birinci. Ya da birincisi şeydi. Şurada birinci sırada olan o da benim birincimdi. Neyse gitti ama en sevdiğim Oo, bu birinci. seksen beşinci ya da ya of olsun. Sıkıldım. Önüme ne gelirse artık herhalde değişik kartlar bitmemiş. Aa, Kral Şakir çıktı. Aa, çok şaşırdım. Kral Şakir bitmedi mi? Dürümcü Baba. Minyonlar, minyonlar. Ama bu hiç minyonlara benzemiyor. İsmi herhalde minyonlar. Başka var mı? Var mı? Hı. Tomruk, yine tomruk. Var var. Var da tomruk var. Tomruk, tomruk. Oo. Robot Golcü iki. Buna yarış. Yarış kramponu. Neyse, o neyse. Adı o değildi ama yanda yazan bir şeydi.
Kahramanlar yine. Kuno iki ya da deri krampon ya da şok tabancası. Yine sticker buldum ayağımda. Var mı? Oo, bunlar bitmiyor. Okular bir, bence bir tane daha okular var. Bakayım bakayım bakayım. Aynı karttan var mı? Bence vardı, ben bulamadım bir türlü. Aralara gizlendi mi? Aralara gizlenme. Bana, bana kendini göster. Yok. Yok yok. Arkadaşların yanına gidemeyecek herhalde. Arkadaşlar annem çağırmıştı da. Sıra P U B G. Zaman yolcusu. Kabile savaşı. Bopex set. Bilmiyorum bunu. Godzilla, Godzilla öfkesi. Maskara Max. Neon. G. Games. Ben şöyle P U B G, P U B G, P U B G, P U B G diye geçeceğim artık. Şöyle P U B G'leri alayım. Şimdi P U B G'leri bir bulayım. Öncelikle. Ha, birinci numaralı yol lolum bu. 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 Bros, bros, bros. Ay, P U B G, P U B G. P U B G Mobile aslında bunun adı ama ben P U B G, P U B G, P U B G deyip duruyorum. P U B G Mobile, P U B G, P U B G diyeceğim ya, P U B G.
Bunlardan hangi? Aa, hangisi farklı diyecektim. İki tanesi aynı zaten. Kızgın boğa farklı. Kesin bütün P U B G'ler bitmişti. P U B G, P U B G, P U B G, P U B G diye diye dilim damağım kurudu çünkü bir tane daha P U B G. Bu benim en sevdiğim. Gnor'dan öfkesi mi? Ne? Neyse. P U B G, P U B G, P U B G demekten dilim dilim damağım kurudu artık P U B G çıkmasın. Bakıyorum ama. Hı. Bunlar da P U B G, P U B G, P U B G diye saymayacağım. Koyacağım direkt P U B G'leri şöyle. Tabii dağıtarak. P U B G, P U B G, P U B G ve sonuncu P U B G'mi de koydum ve P U B G'ler bitti. Şu Hello Kitty kart çıkarsa Hello Kitty'leri buna koyarım. Yani başka bir kart çıkarsa. Başka bir kart çıkarsa. Sıra LOL'lerde. Bakıyorum başka bir şey var mı? Son çünkü bu hepsini direkt koyacağım. Arkadaşlar yanıma ne geldi? Pamuk Dorin geldi. Kedim vardı benim arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmediğim için size kediyi gösteremedim. Kedimi gösteremedim. O yüzden şimdi görün. Bakın şuna. Çok tatlış. Tatlı, çok tatlı ya. Ben bunu çok seviyorum. Çok günmüş yani. Anlamadım. Tamam hadi seni saldım hadi. Ne yapacaksın ki? Yemek yemeye. Neyse. Ben de kartları oynamaya devam edeyim. Kartlar içinde daldı bu öğ bu öğretmenim diyecektim size ya. Pamuk Dorin arkadaşlar böyle çok fazla şey yani aldı. <laughs> Kafasını yine gördünüz. Yine gördünüz. Bu kartların içinde ne yapacak acaba? Bitti. Bittiği için arkadaşlar bütün lolleri alıyorum ve koyuyorum. Bana rahat vermedi bu Pamuk Dorin. Arkadaşlar ben bu kartları nasıl alacağım? Dur bir, dur bir, dur bir, dur. <laughs> Altında kart kaldı. Sa- sakın içine bakma. İçini çıkartma. İçine bir şey koydurtmuyorsun ama.
Kart da aldır aldırmıyor. <laughs> Bir şey de koydurtmuyor. Pamuk Dorin içine girmek. İçime girmek yok. Oyna. Da içine girme bari. Dur bir şunları koyacağım. Sakın gelme. Bunlar son şeyim. Son. Son kartım. Birazdan videoyu kapatacağım. Çıkar mısın? Hey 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 hey. Bir dur. Bir şunları koyayım. Bu senin, dur. Dur bir kapatayım. Dur bir şunu bir kapatayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu Pamuk Dori'nin kapatmasını istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videomuzda. Hoşçakalın. Alkışlıyorum herkese. Alkışlayacağım mı? Alkışlamayacakmış arkadaşlar. Gel bakalım. Birlikte kapatalım videomuzu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kapat videoyu bakalım. Kapat. Kapat videoyu.